Çanakkale Belediyesi'nin yaptırmış olduğu Çanakkale Kent Konseyi Fevzi Paşa Sosyal Yaşam Merkezi açılış töreni bugün yapıldı. Açılış töreni dans gösterileriyle başladı. Daha sonra Kent Konseyi Başkanı Saim Yavuz'un, Çanakkale Vali Yardımcısı Cemal Yıldızer'in ve Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan'ın konuşmasıyla devam etti.
Çanakkale Kent Konseyi adına hepinizi tekrar tekrar selamlıyorum. Bugün burada sanıyorum mahallemizin tarihine de önemli bir güne hep birlikte şahitlik ediyoruz. Ve Çanakkale'de Fevzi Paşa Mahallesi'nde bir sosyal yaşam merkezinin açılışını burada yapıyoruz. Uzun süren bir çalışma sonucunda buradaki harap binayı alarak onaran, planlayan, onaran ve içini donatan Çanakkale Belediyesi'ne ve Başkan Sayın Ülgür Gökhan'a Fevzi Paşa Mahallesi adına çok çok teşekkür ediyorum. Bu çalışma, bu katkılarından dolayı Fevzi Paşa'da gelecek günlerin önemli mesajlarını da burada bu andan itibaren vermiş olacağız. Çok heyecanlıyım. Hepinizden özür diliyorum ama bugünün ne söyleneceğine ilişkin çok fazla şeyler olabilir ama ben sadece içimden geldiği gibi bir şiirle bitirmek istiyorum.
Ardından Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, Vali Yardımcısı Cemal Yıldızer ve Kent Konseyi Başkanı Saim Yavuz kurdeleyi birlikte kestiler. Kurdelenin kesilmesiyle Çanakkale Kent Konseyi Fevzi Paşa Sosyal Yaşam Merkezi'nin açılışı gerçekleşti ve daha sonra Ülgür Gökhan ve Saim Yavuz tarafından yapılan binanın teslim alındığına dair imzalar atıldı.